Az önce arkadaşlarımla birlikte Ardahan'daydık. Bazı emekli kardeşlerim demiş ki ya Kılıçdaroğlu geldi gayet güzel ama hiç on beş bin liradan söz etmedi. Acaba ondan vaz mı geçti? Vazgeçer miyim? Ağzımdan çıkan bir söz mutlaka yerine gelecektir. Emekli kardeşlerim üzülmesinler. Emekli kardeşlerim, ben iki bin on beş tarihinden bu yana bütün emeklilere Ramazan bayramında ve Kurban Bayramı'nda en az asgari ücret kadar birer aylık ödenmesini, ikramiye olarak ödenmesini istedim ve savundum. Vermediler, düşük verdiler. Şimdi diyorlar ki emekliye zam yaptık diyorlar. Adalet, adalet, adalet. on dördünde sandığa gideceksiniz. Oyunuzu kullanacaksınız. Kurban Bayramı'nda gideceksiniz bankaya, on beş bin lira ikramiyeyi göreceksiniz. Ananızın ak sütü kadar helal parayı çekeceksiniz ve onu bayramda harcayacaksınız. Biz havadan para vermiyoruz. Onun yıllarca çalışıp Türkiye'yi büyütmesi, Türkiye'yi kalkındırması ve onun emeğinin hakkını ona teslim ediyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok. Herkesin hakkını, hukukunu teslim ederseniz o zaman bu ülkede adalet var demektir. Adalet. Adaleti getireceğiz. Herkes için adaleti getireceğiz. Sevgili anneler, size de sözüm var. Unutmayın. Aile destekleri sigortasında geliri olmayan veya geliri asgari ücretin altında olan her aileye banka hesabı açacağız. Kadın gidecek bankadan parasını çekecek. Sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Diyorum ya, bu beşli çetelerin benden çekeceği çok şey var. Tamamını alacağım, size vereceğim, endişe etmeyin.